Türk bayrağını ilelebet bir daha oradan inmemek üzere oraya diktik değerli arkadaşlarım. iki bin on sekiz yılına Irak sınırındaki Güven Dağı'nın hikayesine götürmek istiyorum. O zamanlar terörle mücadelenin yoğun olduğu zamanlar, her yaz aylarında kahraman Mehmetçik o terörden arındırmaya çalıştığımız o kartal yuvası gibi tepeleri tek tek ele geçiriyor. Aselsan'a düşen de o tarihte o tepelere, oralara modern üs bölgelerini kurmak, dağlarda kar yağmadan oralara erişmek. İşte bunlardan biriydi Güven Dağı. Kasım ayına kadar gitmemiz gerekiyordu. O tarihten sonra kar her tarafı kaplıyor. Arkadaşlarımızın bize söylediği bu şartlarda oraya varmamız çok zor. Ankara'da toplantılar yaptık. Bulunmayan çelikleri bulduk. Üretilemeyen ürünleri ürettik. Temmuz'a geldiğimizde arkadaşlarım bana artık bu hedefe varmamız imkansız demişlerdi. Ama biz bir söz vermiştik. Söz vermek cesaret ister. Komutanlarımıza, askerlerimize bu kış Mehmetçik açıkta kalmayacak demiştik. Temmuz'a geldiğimizde arkadaşlarım bana artık oraya varmak imkansız dediklerinde yine imkansızı imkanlı kılmak da cesaret ister. Bir sonraki toplantıyı artık bu dağın eteklerinde yapalım. Yapan yapamayan ayrışsın dediğimizde ben hatırladığım o anı hiç unutmuyorum. P K K'nın, örgütlerin füze atışları altında roket seslerinin duyulduğu bir manzarada karayollarından altyapı yapan müteahhitlerine kadar, Aselsan'ın mühendislerine kadar herkesi orada topladık. Ya bu dağa çıkılacak, ya bu Mehmetçik bu sene burada tutunacak ya da bu işi yapamayanlar bu görevde olmayacak diye bir iddia koyduk. Ve değerli arkadaşlarım, o yapılamayan tepelere, gidilemeyen yerlere on bir Kasım iki bin on sekizde askerimizle beraber üstümüzü kurduk. Türk bayrağını ilelebet bir daha oradan inmemek üzere oraya diktik.